Yani şöyle, bizim ürünlerin en güzel yanı profesyonel ürünler olması. Yani veteriner, daha da önemlisi veteriner onaylı ürünler olması ve tüm dünyada yaygın olarak kullanıyor olması. Yani bizim ülkemizde de her gün birisi çıkıyor işte ben yürüteç yapıyorum diye ama yapılan şeyler yürüteç değil maalesef. Hani iki tekerlek, iki boru koyduğumuzda yürüteç yapmış olmuyoruz aslında. Çünkü o hayvanın bir anatomisi var. Vücudunun durması gereken bir şekil var. Yani ona zarar veriyorsak, koyduğumuz şey onu yara yapıyorsa yaptığımız şeyin hiçbir anlamı yok açıkçası yani. E, dolayısıyla çok gerçekten kullanmak isteyenlerin sağlıklı olarak profesyonel kullanması gereken yürüteçler. Bunlar hazır yürüteçler. Eni boy yüksekliği ayarlanabiliyor. Dolayısıyla hasta sahibi ve hasta istediği gibi rahat edebiliyor. E, sonradan ön tekerlekler takılabiliyor. E, ön ayaklarında da problem olan çocuklar için. E, ve de hani kullanımı çok rahat, adaptasyonu çok kısa. Taktığınız anda uçtuğu anlar oluyor köpeklerin. Ee, biraz kedilerde zorlanıyoruz tabii ki. Kediler çok kendine e, has arkadaşlar olduğu için. Yani onlara da hep onu söylüyorum hasta sahibine. Hani bunu kullanacak yetenek ve de güç, akıl hepsi var kedide. Ama e, kullanıp kullanmamak tamamen kedinin keyfine kalmış yani. Kedi severse kullanıyor, sevmezse kullanmıyor yani. Kedide böyle bir durum var açıkçası.
Tam da bunu soracağım. Ee, şimdi köpekler de kullanıyor, kediler de kullanıyor. Bu kullanılan yürüme yürüteçleri, e, yani bu yürüteçler kullanıldığında köpekler rahat rahat oturup kalkabiliyor mu? Onlar sabit mi e, kalmak zorunda?
Yani oturup kalkmıyorlar. Şöyle ön ayaklarının e, üzerine e, eğilip yatabiliyorlar. Ama arka taraf sabit oluyor. Arka taraf yani yürüteç takılıyken e, çişini ve kakasını yapabiliyorlar üzerindeyken. Onda problem yok. Ama zaten bunlar yürüteç şey gibi düşünmeyin. Yani taktık bütün gün üzerinde gibi düşünmeyin. Hani bunu dışarı çıkarken, dolaştırırken, sosyalleştirirken, işte ihtiyaçlarını karşılaması gerekirken gün içinde işte yarım saat, bir saat, üç saat yani köpeğin ihtiyacına göre taktığımız şeyler. Yani ondan üzerindeyken oturmasını beklemiyoruz açıkçası yani.
E, anladığım kadarıyla sadece aslında hareket halindeyken kullanılacak aparatlar. Normalde e, köpek otururken kullanmak zorunda değil.
Aynen. Yani buradaki önemli olan şu. Ya, iki tip hasta oluyor yürüteç kullanan. Biri tamamen felçli ve hani hiçbir zaman bir daha kullanamayacak arka ayaklarını. Bunlar yürüteçle hayatına devam ediyor.
Hı hı.
Bir de ya böyle arka ayaklarını kullanabiliyor ama dengesi bozuluyor, düşüyor. O durumdaki çocukların arka ayaklarının güçlenmesi için normal yürüteçsiz bir şekilde basar gibi e, arka ayaklarını kullandığı durumlar oluyor. Ve bunlar dediğim gibi şehir dışındaki hastalarda sadece yürüteçle bile e, tekrar yürümeye başlayan birçok hastamız oldu açıkçası.